Kalori hesabıyla diyet yapanlar bunları çok iyi bilir. Bir örnek vereceğim. Bu iyidir. Buysa hele bu var ya, bu ölüm fermanı. Bunlardan birini yedin mi bil ki hiçbir şey yemeyeceksin başka.
Ben ömrümde o kadar saçma bir şey görmedim canım. Yani ben sevdiğim bir şeyi kalorisi yüksek diye yemeyeceksem ne anlamı var? Seviyorsam yerim, kaloriye falan bakmam. Hepsini gömerim evelallah.
Yediğinin hesabını yapabilirsin. Hatta yediğin haltın bile hesabını yapabilirsin. Ama bu bana çok itici geliyor. Yok onda şu kadar kalori var. Yok onu yersen şu kadar spor yapman gerek. Boğazının alabildiğini ye. Sonra dermanın tükenene kadar spor yap. Bu daha samimi olur. Hiç olmazsa itici olmazsın.
Algida'nın pazarlama tekniğinden sonra ben de size bir ürün pazarlamak istiyorum. Yeni bir ürün buldum. Yemekten önce içtiğin zaman kilo verdiriyor. Yemekten sonra içtiğinde kilo aldırıyor. Ben kilo aldıran bölümüyle ilgileniyorum.
Ömrüm boyunca kısa süreli de olsa inşallah şu tribe girmem. Hemen gecenin 4'ünde köfte ekmek, ikisinde bir mantı, makarna gömmüş insan. Ben yerim. Her tribe gireyim de şu tribe olmasın. Yarın ölsem benim yemek kim yiyecek? Ben bu arada hayır kilo almıyorum. <laughs>
43 kiloyum da. Kalori hesabıyla diyet yapan bir sürü arkadaşım vardı. Kendi çaplarında kalori belirlemişler. Deli gibi o gün ne yeseler kalori hesabı yaparak yiyorlardı. Fazla mı geliyor? Bölüyorlardı. Ama acı bir gerçeği söyleyeyim, kalori hesabı yapanlar asla zayıflayamıyor. Yani ben daha görmedim.
Ne? 5 kalori fazla mı yedim? <laughs> Ne yapacağım ben? O kadar her şey boşa gitti. 5 kalori. <laughs> Yani kafasını alıp duvara sokasın şöyle. Başka bir şey değil. Ne oldunuz?
Kanka öyle deme ya. Yediğim çekirdeğin bile kalori hesabını yapıyorum. Getirmişsin bir de torbayla çekirdek. Fakir eroini gibi çitleyip duruyor. Kalem kağıt getir, kalem kağıt. Yazılımda ne kadar süre saunada kalmam gerektiğini oradan öğrenmem lazım. Ne bakıyorsun? Kaloriler gitsin.
Bakın bazı gundi arkadaşlarım var mesela, girip Google'dan tek tek besinlerin kalori değerini hesaplıyor. İşte bilmem kaç grama kaç kalori, bilmem proteini, karbonhidratı falan. Fat Secret diye bir program var. Bütün işini görüyor. Onu kullan, rahatla. Bitti.
Kardeş ben aldığına değil yaktığına bakanlardanım. Ha bu kadar yakmışım.
Onu yapıyorum ben. Baya baya yapıyorum yani. Ne kadar kalorisi var, benim üzerimde nasıl duracak? 1.90'da boyum olmadığına göre bunlara dikkat etmek lazım. Bunlar hep sağlık. Bak.
Sabah kahvaltısında aldığım bir 125 kalori. Öğlen yediğim çorba salata yemek 200 kalori. Tatlıyı yemem bugün. Hakkımı doldurdum. 75 kalorilik bir meyve de yersem 400'e tamamlarım. İyi iyi bugün form.
Ben öyle birini tanıdım. Adam tam bir gerizekalı. Emekli askermiş. Çok kilo aldığı için kalori hesabı yapıyordu. Adam ekmeğin kalorisini söylüyor bana yemeden önce. Çorbanın kalorisini içmeden önce söylüyor. Ya hani hesabını yapıyorsun da bana niye söylüyorsun? Ben fit.
Yeme kalorili, bunu yeme kalorili. Peki ne yiyeceğiz? Sürekli hesaplıyor, hesaplıyor, hesaplıyor. Sanki çok zayıflayacak. Gerizekalı olmuş 100 kilo. Yani gerek yok böyle şeylere. Bence insanlar her haliyle güzeldir.
Mesela burası 1000 kaloriymiş. Vallahi bunun kaç kalori olduğunu bilmiyorum. Ben onu yemem, onun kalorisi yüksek. Durucan ağzım üstüne bir tane önceden yemiş yemiş. Çıkarmamış. Şimdi yok ben onu yemem, ben onu yemem.
Ya bir de her şeyi kalori hesabına vuran var ya. Öf. Hani tamam sen bana küfür edebilirsin ama ben üzüntüden kaç kalori ver kötü oluyorum. La bu kadar kasmayın be. Öf.
E yani bizim sizden bir farkımız olması lazım değil mi? Sporcu adamız lan biz, öyle yediğimiz içtiğimize dikkat etmemiz lazım. Proteini ayrı, karbonhidratı ayrı, bilmem şekeri ayrı. Ulan yediğim ekmek bile ayrı benim be.
Değilsen en şanslı kişisin. Ay ben onu yiyemem. Yüksek. Bu değil de bu olursam. Hoş saat 4 oldu hadi gene yiyek la. Menemen gidiyor.
O ne ya, ben öyle bir şey bilmiyorum. Kalori denen bir şey mi varmış? Diyet kelimesi de bana çok uzak. Nasıl hesaplanıyormuş hiç bilmiyorum ben. Zor bir şey olsa gerek, Allah yardımcınız olsun.
Benim bu tarz insanların varlığından dahi haberim yok. Yaşadığım şehirde ismimi çok az insan bilir. Baklavacı geldi, baklavacı gitti. Gelirken niye baklava getirmedin? Ne kalorisi be abi, yiyin gitsin. İnsanlar kalorileri kadar yer kaplamıyorlar ki. Karakterleri kadar yer kaplıyorlar.
İnsanlar çevremde çok. Mesela kanka oruç tuttun mu diyorum. Kanka biliyorsun zayıf falan yani. Ya göt göbek ver yani, ne zayıfı, beni yeme bari ya. Yeme beni. Bence çok itici oluyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler. Yani hayatımdan çıkartabilirim sizi ona göre.
Ulan o kadar hesabı ÖSS'de yapsaydı full çekerdi be.
Bunu yapan insan mutfağın önünden geçse kilo alacak insandır. Ya da kendine dikkat eden insan. Ben de böyle bir mantık yok ya. Yemeğe oturmadan şu şu kadar kilo, bu kadar kalori yiyemem demiyorum. Direkt gömülüyorum ya. Yemek mi o? Var mı yemek yemekten daha güzel bir şey?
Kanka çikolata yesene. Ay yok kanka, çok kalorili. Niye yemiyorsun? Ay kanka diyet yapıyorum da. Ulan zaten vücudun böyle. Sen neyin diyetini yapıyorsun? Neyin hesabını yapıyorsun?
En mantıklısını yapan insandır. Çünkü dolaylı yoldan yaptığınız diyetler de hepsi kalori hesabına yöneliktir.
Şişko sen, şişko.
Oğlum kalori alacaksın, yavaş ye. Almış kadar almışım ben zaten. Öküz gibi olmuşum, görmüyor musun? Belli amına koydum ayısı. Aşkım onları yavaş ye, onlarda çok kalori var. Ne yani aşkım, ben kilolu muyum yani? Değilsin de aşkım ama. Evet sen bana kilolu diyorsun.
Canım ablam uzun süredir bu şekilde yaşıyor. Çünkü hayatını kaliteli bir yaşam tarzıyla sürdürebilmek için. Yani kilolu olduğu için değil. Ve bu kişi yemek yemenin sanat olduğunu düşünen bir kişi. Hayat çok zor.
Şimdi bizim spor salonu, ben spor salonunda antrenörlük yapıyorum. Bizim spor salonuna geliyorlar işte. Hocam ben bunu bugün bugün yedim. Ya ye, biz de yiyiz. Biz de yiyiz. Ne yapak yani? Ne yapak? Ne yapak ya?
Yapın ve yiyin. Çok güzel.
Evet. Spor yap be.
İşte bugün kola içtim. O 1000 kaloriydi. Light alacağım da kat konuşamadım. Light alacağım da o kaç kaloriydi? Ya bisküvisinden. Ne 5000 kalori mi? Ben onu yersem ölürüm. Ya kilo alırsam?
O bisküvi kaç kalori? 135. O çok. Sen onu 100'e bırak. Bizim ayağımız alışsın hani. O 135 kalori çok usta yani. Hani olsa kur vallahi diyorum.
Tek kelimem o insanlara yaşamayı bilmiyorlar. Kalori hesabı ile yemek yenmez ki ya. Öyle yaşanmaz ya. Acıyorum gerçekten onlara. Evet. Poponuzu yiyin. Evet, poponuzu yiyin.
Hani bütün kış yemekleri yiyor, panda gibi şişiyor. Sonra yazın zayıflamaya çalışan tip bu galiba.
Şimdi ben diyetteydim. Geçen de hamburger yedim. Kaç kaloriydi o ya? Kanka havuç yesem diyorum. Kaç kaloriydi bir havuç? Elma deme, elma deyip geçme. Onun içinde de şeker var yani. Of ya, kilo aldım.
Ben hiç öyle değilim direkt hani. Bütün masayı yiyorum. Masa sandalyeyi bile yiyorum. Kalmıyor yani. Kalori hesabı yapın. İyi yani. <laughs> İyi bir şey.
Kalori hesabı yapan insanlar mı? Muhtemelen zayıflamak için yapıyorlardır da. O kalori hesabına acaba uyabiliyorlar mı? Ben de onu çok merak ettim.
Kalori hesaplayarak matematiğini geliştiren bir ben olarak kilo verdim. Ama sonra küçük kaçamaklar yapayım derken kilo aldım. Ve ben diyeti bıraktım. Şimdi istediğimi yiyorum. Mutluyum. Biraz kiloluyum. Ama iyiyim. Çünkü ölünce bir daha yemeyeceğim. Dünyaya bir kere geliyorum.